Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. Bir arazide bir arıtma tesisi. E, durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında ve arkadaşlarıma araştırma yapıyoruz. Birçok projeyi yapıyoruz. Buna da yaptık. Gerek yok böyle bir yatırıma. Birincisi bu alandaki arıtma İstanbul Master Planı'nda böyle bir ihtiyaç yok. Şu anda Yenikapı ve Balta Limanı tesislerinin kapasitesi iki buçuk milyon kişilik artış dahi olsa bu bölgede yeterli. Bu tesise ihtiyaç yok çünkü var olan iki biyolojik arıtma tesisi yeterli.
Efendim, yüzeyde gördüklerimiz buzdağının görünen kısmı.
Bok götürüyor, ağzına sıçmışlar. Bu mübarek nereden geldi başımıza ya?
Vatandaşlarımızı çağırmadık ama şu anda yanlış anlamayın, sizden öyle bir talebim yok ama şu anda yani yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun.